İnternet üzerinden melez hayvanlar hakkında yapılmış binlerce Photoshop görsel bulabilirsiniz. Aslında bazı insanlar gerçekten bunlara zamanını ayırıp bilgisayar üzerinden gerçekmiş gibi gözüken melez hayvan fotoğrafları yapıyor. Fakat biraz sonra göreceğiniz hayvanlar bilgisayar ortamında yapılmadı. İşte dünyada nadir gözüken melez hayvanlar. Dünyadaki en büyük kedi türüdür. Erkek aslan ve dişi kaplanın birleşmesiyle oluşur. Bu türün cüssesi oldukça büyüktür ve çok güçlüdür. Bu hayvan ölene kadar büyümeye devam eder ve nadir görülür. Deve ve lamanın çiftleştirilmesinden doğan bu hayvan, lamaların kabarık tüylerine ve develerin çöle dayanıklı ayaklarına sahiptir. Bozayı ile kutup ayısının birleşmesi sonucu ortaya çıkan bu tür doğada çok nadir görünür. İki hayvana da oldukça benzemektedir. Genelde beyaz olan bu hayvanın vahşi bir görüntüsü vardır. Dişi eşek ve erkek atın çiftleşmesi sonucu meydana gelir. Görüntü olarak ikisine de benzer fakat genel anlamda daha çok ata benzemektedir. Görünüm olarak balineye benzetilen bu tür Kuzey Atlantik'te nadir olarak gözükür. Balineye benzemesine karşın vahşi bir havası yoktur. Deniz gergedanı ve beyaz balinanın çiftleşmesi sonucu meydana gelir. Darwin bu melez türden bahsetmiştir. Zebra ile vahşi atın birleşmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Zebroidler hem zebranın hem atın özelliklerini yarı yarıya taşır. Vücutlarının bir kısmı zebra deseniyle kaplıdır. Her iki hayvanın özelliğini de eşit şekilde taşıyan bu hayvanlar oldukça dikkat çekicidir. Keçi ile koyunun birleşmesinden ortaya çıkan bu hayvan daha çok keçiyi andırmaktadır. Çok sık görülmezler. Dünyada sadece Kanada Vahşi Hayvan Parkı'nda bulunan jaglion hayvanı dişi aslan ile erkek jaguarın birleşmesi sonucu ortaya çıkar. Şu an yaşayan sadece bir örneği bulunan bu hayvan tarih boyunca çok nadir görülmüştür. İsmi jaguar ve lion kelimelerinden ortaya çıkmıştır.
Görüntü olarak leopara benzeyen bu tür, evde beslenilen kedilere benzemektedir. Kedi ile vahşi kedi türünün birleşmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Tip olarak ikisine de benzer ve vahşi bir görünüme sahiptir. Normal kedilerden ise oldukça iridir. Eşek ve zebranın çiftleşmesinden oluşan melez bir tür olan bu hayvan aslında iki akraba türden meydana gelmiştir. Bacakları uzun ve zebra desenli, gövdesi ise eşeğe benzeyen bu hayvanın ismi zebra ile donkey kısaltmalarından ortaya çıkmıştır. İsmi İngilizce balina ve yunus kelimelerinden türetilmiştir. Oldukça nadir gözüken bu tür, erkek katil balina ile dişi yunus balığının çiftleşmesi sonucu ortaya çıkar.